Bu eğitim filminde teknik resim şablonu oluşturmayı öğreneceğiz. Aynı anda da e, teknik resimde kendi standart linkli antetimizi de oluşturacağız. Öncelikle boş bir teknik resim dokümanı oluşturdum. Kendi çalışma kağıdımı buradan giriyorum. Ölçeklerimi girdim veya standart kağıtlardan herhangi bir tanesini girebilirsiniz. Hiç önemli değil. Buradan A üç kağıdı seçerek tamamla geçiyorum. Şimdi ilk yapmam gereken şey aynı teknik resim kağıt formatında değişikliği yaptığım gibi sağ tuş çalışma sayfa biçimini düzenle diyorum ve bütün elemanları pencere içerisine alarak siliyorum. Dikdörtgen, dikdörtgen komutunu çalıştırarak şekilde görmüş olduğunuz teknik resim kağıdının sınırlarını belirliyorum. Bunlara nasıl ölçü vereceğimizi bir önceki videoda zaten öğrenmiştik. Ölçüsüz ilerliyorum. Hepsini seçip fix yaparak kağıda çizgilerimi sabitliyorum. Çizgi komutunu çalıştırıyorum ve antetimi oluşturmaya başladım. Rastgele yine bir antet oluşturacağım. Şu şekilde bir antet oluşturdum. Bu aşamada ölçü verebileceğinizi kesinlikle unutmayın. Rahatlıkla ölçü tayin edebilirsiniz antetinizde. İstediğiniz her hücreye değişik ölçüler verebilirsiniz. Şimdi burayı tamamladıktan sonra basit bir eleman daha ekleyelim şuraya. Hatta şurayı kapatalım. Sağ tuş seç diyorum. Şimdi ilk yapmam gereken şey notla başlıklarımı oluşturmak. İlk gireceğim başlık çizen başlığı. OK dedim. Hemen altında tarih yerleştirelim. Onun altında hemen parça adı olsun. En altta da malzeme. Doldurmaya devam ediyorum. Örneğin bu kısmı ölçek diyelim. Şuradan biraz küçültürsek. Ölçek dedikten sonra buraya sayfa no Rastgele dolduruyorum tabii ki. Buraya ağırlık girebiliriz. Parçanın ağırlığı buraya yazsın gibi. Daha da zenginleştirebilirsiniz burada. Örneğin buraya da kağıt tipi diyelim. Boş kalmasın. OK ile çıktım. Şimdi basamağın ilk kısmını tamamladım. Şöyle yapalım. Tekrardan ekleyecek olursak buraya, şurada yanlış bir görüntü oluştu çünkü. Kağıt tipi ve OK. Şimdi basamağın ilk kısmını tamamladık. İlk kısım neydi? Başlıkları yerleştirmekti. Sıra geldi en önemli kısma. Dikkat edin, şu anda hala kağıt düzenleme kısmındayım. Onay vermedim kesinlikle. Sıra geldi diğer elemanları yerleştirmeye. Şimdi diğer elemanları yerleştirirken elemanlar arasına link ekleyeceğim. Nasıl ekleyeceğim? Örneğin çizen kısmının karşısına gelip bir link eklemem gerekiyor. Yalnız burada çizen kısmı parçayı çizen mi yoksa bu teknik resim dokümanını oluşturan mı? Hangi kişi olduğunu belirlemem gerekiyor ki muhtemelen bu çizen kısmında yazacağınız kişi parçayı, parça tasarımını yapan kişi olur. Bu sebeple bunu birazdan değineceğim. Niye atladığımı da zaten birazdan anlayacaksınız. Yalnız tarih teknik resim dokümanının oluşturulma tarihi olduğu için bu aşamada buraya tarih linkini ekleyebilirim. Not diyorum. Karşısına gelip bir not ekliyorum. Link atmadan önce bakın burada link özelliğe bağlı özelliğe bağlantı kur linkini atacağım. Bunu atmadan önce dikkat edeceğiniz husus bu pencerenin tamamen boş olması, kesinlikle içeride bir yazının olmaması. Bu pencere tamamen boş olacak. Pencerenin uzunluğunun, boyutunun pek bir önemi yok. Pencere boşken buradaki link kısmına geçiş yapıyorum. Diyorum ki özelliğe bağlantı kur diyalog kutusu karşımıza geliyor. Burada geçerli belge ve çalışma sayfası özelliklerinde belirtilen görünen model seçeneği altında iki tane seçenek karşılıyor beni. Üçüncüyü şimdilik geçiyorum. Asli olan iki tane seçenek beni karşılıyor. Geçerli belge seçeneği aktifken teknik resim kağıdı ile alakalı özellikleri getirebilirsiniz link olarak. Örneğin tarih, örneğin ölçek, kağıt tipi, sayfa numarası gibi. Parça adı, malzeme ve çizen tahmin edeceğiniz gibi parça tasarımı ile alakalı bilgileri içermektedir. Örneğin parçayı çizendir bu. Parça adı parçayı çizerken vermiş olduğum dosya adıdır. Malzeme ise parça tasarımında vermiş olduğum malzemedir. Bu iki farklılığı göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şu aşamada ben tarih kısmında teknik resim dokümanının oluşturulduğu tarihi belirleyeceğim için geçerli belge deyip hemen buradan dört adet kağıt e, tarih tipi var.
Burada ben kısa tarihi seçiyorum. En çok kullanılan tip. Ben kısa tarihi seçtiğimde otomatikman bugünün Windows'taki bugünün tarihini buraya atmış oluyor. OK ile çıkıyorum. Hiçbir ekleme yapmıyorum. Kağıt tipine geçiş yapıyorum örneğin veya ölçüye geçiş yapalım. Tekrardan not kısmına geliyorum ve buraya bir pencere açıyorum. Tekrardan pencerem boşken özelliğe bağlantı kur diyorum. Geçerli belge çünkü kağıtla alakalı bir özellik, ölçek tipi. Buradan hemen buradan sheet scale'i bulmam lazım. Çalışma sayfası ölçeği sheet scale dedim ve tamam diyorum. Onay veriyorum. Şu anda çalışma kağıdımın ölçeğinin bir bölü bir olduğunu görmektesiniz. Bu her çalışma kağıdında kendini güncelleyecektir duruma göre. İkinci husus sayfa no. Biliyorsunuz burada çalışma sayfası mantığı vardı SolidWorks'te. Burada beş on tane sayfa olabilir. Hangi sayfa, toplam kaç sayfa var ve ben kaçıncı sayfasındayım onu göstermesini istiyorum burada. Hemen onu da şöyle yapmamız gerekiyor. İki tane ibare ekleyeceğim. Birinci ibare boşluk toplam sayfa sayısı olacak. O da toplam çalışma sayfaları başlığı altında ekliyorum. Şu anda toplamda bir sayfam olduğu için default olarak bir attı. Hemen onun yanına şuradan çizim komutuyla çizgi komutunu çalıştıralım. Basit bir slash işareti yerleştiriyorum çizgi komutuyla ki yanına bir ibare daha koyacağım. O da current, yani benim çalışma sayfa numaram olacak. Tekrar detaylandırmalardan not diyorum. Ve bu kısma gelip şunu birazcık küçültelim. Bir link ekliyorum. Bu linkimin ismi de current sheet, geçerli çalışma sayfası. Tamam dedim. Ve OK diyorum. Kontrol Z ile geri alalım bunu. Şu anda sayfa nom bir bölü bir. Birazdan ne anlama geldiğini zaten daha iyi anlayacaksınız. Kağıt tipi kısmına geçiş yapıyorum. Not ekliyorum buraya. Kağıt tipi kısmımda buradan yine geçerli belgeden Sheet Format Size kısmını tamamlıyorum ve OK diyorum. Kağıt tipim şu anda A üç kağıt tipi. Sıra geldi çizen parça adı ve malzemeyi eklemeye ve ağırlık eklemeye. Bunlar parçanın kendisiyle alakalı özellikler olduğu için teknik resim dokümanına bir parça getirmem gerekiyor ve bundan önce de parçanın properties özelliklerini değiştirmem gerekiyor. Şimdilik bu düzenlemeye onay vererek çıkıyorum. Open'la daha öncesinden çizmiş olduğum gövde isimli parçayı karşıma getiriyorum.
Gövde isimli parçanın özelliklerini girebilmeniz için dosya menüsü altından Properties özelliklerine gelmeniz gerekiyor. Bu aşamada özel kısmındayken tek tek özelliklerimi gireceğim. Buradan girebileceğiniz gibi standart e, başlıklardan oluşturabileceğiniz gibi kendiniz de buraya girebilirsiniz. Örneğin ben çizen diyeceğim. Yazı tipi metin, tarih, numara mı olsun? Metin olacak tabii ki. Buradan kendi ismimi girdim ve devam ediyorum. Diğer kısım neydi? Ağırlıktı. Gerçi burada ağırlık var. İsterseniz tekrar ağırlık yazabilirsiniz buraya. İsterseniz gelip buradan direkt ağırlığı seçebilirsiniz. Metin kısmı buradan da gelip ağırlığa karşılık gelen kütleyi seçmeniz gerekiyor. Üçüncü husus malzeme, malzemeydi arkadaşlar. Buradan malzemeyi seçip metin kısmından yine buradan malzemeyi seçmeniz gerekiyor. Burayı daha da zenginleştirebilirsiniz teknik resim <clears throat> de vermiş olduğunuz linklerin çeşitlerine göre. Şimdilik ben burada bırakıyorum ve tamam diyerek çıkıyorum. Malzeme belirli değil diyor. Çünkü şu anda zaten bir malzeme tanımlı değil. Ve ben gelip sağ tuş yapıp pirinç malzemesini bu parça için tanımlı hale getiriyorum. Dosyadan özelliklere geri döndüğümde gördüğünüz gibi artık pirinç malzemesi ve ona bağlı olarak da ağırlığın değiştiğini görmektesiniz. Tamam diyerek onay verdim. Şimdi tekrardan Kontrol Tab'la teknik resim dokümanına geçiş yapıyorum. Yerleştirmeyi göster. Model görünümü arka planda açık olan gövdeyi buraya getir. Sadece ön görünüşü gelsin yeterli. Şimdi ben bu properties özellikleri doldurulmuş parçayı getirdiğim için artık çizen kısmında, parça adı kısmında, malzeme ağırlık kısmında buna bağlı olarak özellikler linkleyebileceğim. Üzerinde sağ tuş yapıyorum. Çalışma sayfa biçimini düzenle diyorum. Ve çizen kısmına gelip yine bir not ekliyorum. Not ekle dediğimde linkliyorum. Bu sefer çalışma sayfası özelliklerinden belirtilen görünen model kısmını seçmem gerekiyor ki arka planda açık olan parçanın özelliklerini getirebileyim. Buradan çizene gelip tamam diyorum. Dediğim anda girmiş olduğum isim otomatikman buraya linkleniyor. Parça adı kısmına geçiş yapıyorum. Parça adı kısmında içeriği silmeyi unutmuyorum tabii ki. Gelip buradan dosya adını girmem gerekiyor. SolidWorks dosya adı. Tamam dedim. Malzeme kısmına geçiş yapıyorum. Siliyorum içeriği. Linkliyorum. Buradan da malzeme kısmını seçip devam ediyorum. Son olarak ağırlık gireceğim.
İçeriği silip link dediğimde çalışma sayfa özelliklerine geçiş yaptım. Tekrar deneyelim. Çalışma sayfa özelliklerine geçiş yaptım. Buradan da ağırlık kısmından seçimimi yapıp onaylıyorum. Onay verdiğimde artık gördüğünüz gibi teknik resim dokümanının bütün elemanları linkli bir eleman. Ee, çalışma sayfasını düzenlemekten çıkıyorum. İlk yapabileceğim uygulama şu. Ben gelip buraya yeni bir çalışma sayfası eklediğimde ve geri döndüğümde rebuild etmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi çalışma sayfa iki adede çıktı. Tekrar bir çalışma sayfası ekleyip tekrar rebuild ettiğimde toplamda üç adet çalışma sayfası olduğu için buradaki ibarenin de üç olduğunu görmekteyim. Diğer bir güzellik, eğer ki siz gelip parçanın C A D datasında bir değişiklik yaparsanız, örneğin pirinç malzemeyi bakır yapıp tekrardan Kontrol Tab tuşuyla buraya geçiş yaparsanız gördüğünüz gibi malzeme oraya linkli olduğu için bakır olarak değişti. Şimdi sıra geldi bu kağıt tipini şablon olarak kaydetmeye. Bunu silebiliriz artık. Tabi şablon olarak kaydetmeden önce hemen şunu da belirtelim. Şablonlarda ekstra bir özellik de vardır. Seçenekler kısmından, belge özelliklerinden kendinize ait özellikleri bir kere mahsus yapmanız gerekiyor. Her zaman kullandığınız standartları buradan oluşturup, tek tek bu standartları buradan oluşturup, tamam deyip, daha sonrasında dosya farklı kaydet diyorum. Ve bunu gelip buradan teknik resim şablonları olarak kaydediyorum. Teknik resim şablonları. Bu şablonun ismini de yine deneme olarak değiştirdim. Kesinlikle yer değiştirmesi yapmayın. Program otomatikman yerini zaten tanıyor. Siz kesinlikle bir yer değiştirmesi yapmayın. Olduğu yere bunu kaydedin. Çarpıyla çıkıyorum. Yeni bir teknik resim dokümanı oluştururken eğer oluşturmuş olduğum şablonla başlamak istiyorsam buradan gelişmiş kısmına geçiş yapmam lazım. Buradan deneme isimli teknik resim şablonumu açıp artık gördüğünüz gibi bütün linkleriyle beraber karşıma getirebilirim.